Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aziz, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Clash of Clans serüveninde yine beraberiz. Bugün arkadaşlar sizlerle yine klan oyunlarını yapmak istedim. Adamlarım da hızlandırıcı var, bayağı iyi bitiyor. Çünkü şeydenmiş, bunları önceden yükseltmeye verdiğim için yavaş oluyormuş bayağı. Şu an yükselttim bayağı. Hatta çok az bir şey kaldı. Bunları da yükselttikten sonra bitecek. Kendim dedim video çekeyim, hani normalde biraz kasmam lazımdı, savaş yapıp kazanmam lazımdı biraz. O yüzden hem dedim video çekeyim hem de ganimetimi kasayım ben. Şimdi ilk ordum bu. Bu orduyla ne şuradan bakayım. Şu an bu orduyla bir görev yapabilecek olsam hangi görev yapabilirim? Bu ne? 5 havan yok et. Bunu yaparız ya. Bende kaç tane havan var zaten? 4 tane. Bir savaşta daha yok ederiz. Aynen ya, olur olur. Şundan bir başlayalım. Çünkü klanda biraz geride kalmışız. Şunu bir yapabilsek iyi olur. 4. sonuncu alabilsek. Diğer arkadaşlar yapmamış. Yani 10 kişi zorlamışız kendimizi biraz. Ben de zor. Yapsak Barbar Kral 20 oldu bu arada. Aşağı taraftan başlayayım ben. Oyun sesini açmayayım hiç. Okçu kraliçeye gidin arkadaş. Okçuya. Ananı PK yattım. Pardon, pardon, pardon. PK'yı hemen içeri koymam lazım. PK içeri geleydin çok oraya geç hadi. Şunlar da çok oyalanmasınlar. Şöyle içeriye doğru birazcık girelim. Evet. Şöyle şuraya da bir atlama büyüsü attım mı? Şuraya bir tane de öfke. Hop, şunları iyileştirme ve şunu ver. Tamamdır. Şuraya bir iskelet büyüsü iyi gider. Güzel güzel al ama büyüsünü güzel bir yere atmışız. Bir tane de şuraya atsam. İyi olur mu ki acaba? Ve şu an hani rastgele bir destem denedim. Rastgele destede işte cadı vardı, Valkyrie vardı, bebek ejder, yavru ejder işte. <laughs> Bebek ejder diye alışmışım, hep bebek ejder diyorum. Halbuki yavru ejder olması lazım gerçek adı. Ben de hatırlamıyorum tam. Şimdi ikileyemeyeceğiz galiba ama güzel ganimet çaldık bence. Okçu kraliçe falan basmam lazım ama aslında. Ama ne yapacağım bilmiyorum tam. En azından ne deniyordu ona? Kahramanlarımın 20 level olması gerekiyor en azından geçmem için köy binası ona. Veyahut da ona geçerken falan o şeyi 20'ye basarım. O da iyi olur. Şu X'ini al. X'ini al. Al al. Al da kurtul ondan. Biraz can versin sana. Şifacı hadi.
Oh. Arkadaş bu sefer de bunlarımda kaldın sen ya. Ganimetini al, geber çık. Zaten ölecek değil ki. Ganimetimizi aldık. Güzel. 1800 karakter iyi. Normal bence, güzel. Kötü değil yani. Ha, görevimiz var değil mi? 3 tane havan. Bunu yaptık. Ay yanlış orduya gittim. Şunları sil sil sil. Yanlış orduya gittik ya. Şuradan bakayım. Şu orduya eğitecektik, evet. Çünkü deprem büyüsüyle ilgili bir görev var. 15 saniye varmış zaten. Şurada şöyle. Bakalım hangi etkinlikler gelecek bundan sonra. Süper Birlik bunu yapamıyorum. Bu pahalı geliyor biraz. Belediye binası yıkımı 4 yıldız bonusu. Oo, çok güzel olur bu. Klan Savaş Ligi de geliyor, daha iyi. Şunu da bir ah bir taşla bağış bitmiş. Neyse ya, sonra atarız. Ya da şimdi atayım ya. Kaç, 3-4 tane balon lazım sadece. 3 tane. Hadi bir yargıda atalım. Daha köyünü hiç görmedim. <laughs> Zaten hani yenilirsek ayıp. Bu ne ya? Bu niye böyle bir deste? Niye böyle bir deste var ya burada? Ha, bu mücadelede rastgele deste yapmıştım, doğru. Olur. Ama o mücadelede de kahramanlarım oluyordu. O yüzden şifacı olmadı. Şu an şifacıyı boşaltıyorum. Al bir tane okçuyu korusun. Bunu koruyacak da yani. Okçu bir atlama büyüsü verelim buradan. Yoksa ölür. Dondurmayı da ver. Atlamayı da ver. Hop, siz uğraşmayın. Gel sen alırsın onu hadi kanka. Adamsın. Çok zorlandık arkadaşlar. <laughs> Niye bayağı zorladı beni anlamadım. Olmuş mudur ki? Pek kadın olamıyor ki. Çünkü balonları attıktan sonra direkt golem basıp böyle savaşa girmeyi düşünüyorum. Vakit kaybı olmasın aslında, ondan dolayı dedim. Şurada ganimet ne var? Şunu toplayalım. Birazdan bundan da gelecek. Ne kadar? 420 ile 420. Güzel. Şimdi 4 milyonum var. Evet. Ne bassam? Bunları bassam. Şu an iksir çok aşırı derecede iksir lazım. Zaten laboratuvarda da iksir kullanıyorum. Laboratuvarda çok geri kaldım da kendimi yükseltmem gerek. Yükseltmeye çalışıyorum. Bombacı, duvar yıkıcıyı da bitirdim levelini. Şu an kendime göre.
İşte öyle şu an şu kara iksirli olan büyüler. Sonra kara iksir şeyi şu kara kışla çok geride kaldım yani biraz. O sıkıntı yani. Şuradan bir istek atalım. Ya yeni geldiği için <laughs> ne ki bu diye bakmak amaçlı istemiştim. Onu da bakamadan birisi saldırı yapmış gitti. Şimdi ne bekliyorduk biz? Heh, şunların. İnşallah birisi atmamıştır. Aa, son levelmiş. Hemen bunu buradan geri çizelim de. Tamamdır. Sağ olasın dostum. 2 günü kalmış. Bunları toplayalım bari. Şu ganimetleri alsak. Normal iksir. Diğer iki köye kalmış sadece. Onları da alırız. Sıkıntı değil. Hadi bir savaş. Evet. Çok güzel. Şu an ganimet hoşuma gitti. Saldırabilirim. Saldıracağım ya. Niye korkacağız arkadaş? Bir deneyelim bakalım ne olacak. Şimdi sağ alttan girmeyi düşünüyorum. Ama sağ üstte uygun. Sağ üstte tuzak var biraz. O yüzden şurayı birazcık alalım. Ondan sonra oraya gireriz. Okçu kraliçe biraz temizlesen sen oraya. Büyücü kulesi de sanatçısı duvar yıkıcıları salacağım. Saldık. Tamamdır. Şimdi golemi içeri atıyorum. Şuradan bir tane deprem var. Ne işe yarayacaksa bunu atalım. Şimdi büyücüleri biraz salıp da etrafı temizleyip Pekka'ları içeri alma <clears throat> düşüncesindeyim. Yani öyle yaparsam biraz daha iyi olur. Dışarıda kalmasın Pekka'lar. Ne dedim, hemen dışarı çıkacak ya. Heh. Şimdi şuradan Barbar Kralı da salsak. Büyücüleri etrafa dağıtsam. Şuraya bir atlama versem. Tamamdır. Şurada birazcık öfke. Klan kalesini kullanmayacağım <clears throat> bu savaşta. Şu şeyleri dondursam. Şurada bir iyileştirme. Hadi okçu kraliçe öldürteceksin. Hop hop hop. Büyücüler gitmiş. Aşağıdakiler. Onları bakmadık, unuttuk. <clears throat> Onları unuttuk. Ne kadar da olsa unuttuk galiba. Okçu kraliçenin canını biraz yükseltmem lazım da. Ya sanki klan kalesini kullansam biraz daha iyi olacak gibi. Barbar Kral öldü. Okçu kraliçeye tutulmuş. İyi, adamın en azından okçu kraliçesini indirdik. Gizli desteği alamayız. Bayağı yiyor barbarlar. Kraliçe sen kimsin ya? Hadi böyle yapalım hadi.
Hadi klan kalesini kullanalım. Ne zamandır klan kaleme adam almıyorum zaten. Boş ver. 2 desek kupa kasarız ha. Eski kupama falan geri dönsem iyi olacak. Şampiyon ligine falan çıksam biraz taş lazım. 2000 taşım vardı. Bir taşla bağış geldi. Level kastım ben de. Bütün neredeyse klanları girdim ya. Giriyorum bağış atıyorum çıkıyorum. Giriyorum bağış atıyorum çıkıyorum. Level kastım iyi oldu. Ya o yüzden taşımı da bitirdim ama. <laughs> Bir daha gelmesini isterim. Bir taşla bağışın. Çünkü hani benim levelim bayağı düşüktü. Belli biraz 9'a göre bence. Hani millet 100-506 levelde köy binası 10'a geçerken ben daha belki de köy binası 10'dan 11'e geçerken anca öyle bir level olacaktım. İyi oldu. Gelmesi 92 level olmuşum. Şimdi şurada bir tane de deprem büyüsü görevi görmüştüm. Bunu da bir sonraki videoda yapalım arkadaşlar. Bu videolar çok uzun oluyor. İzlenmiyor yani. Dur şurada bir şeye bassak. 43 bine. Kraliçe 56 bine. Şurada neredeydi o ya? 56 bine kraliçeyi basarız. 10.000 alsak 53.000, 15.000 alsak 58.000 mi? Aynen öyle. Kraliçe seni basmanın vakti geldi. Ne diyor bu? Kahraman yükseltmeyi hızlandırmaya sonlandıracak emin misin? İyi ya, yapacak bir şey yok, sonlandırsın artık. <laughs> Kraliçe yerine geçmeyi düşünmüyor. Tamam, geçti. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videoyu eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.